Sana sorayım mı?
Ha.
Şimdi okula başladığında sana ne alacağız anneciğim?
Bir daha.
Neler alacağız daha doğrusu?
Bir daha su.
Bir daha sorayım. Okula başlarken sana ne alacağız?
Aa, bak.
Ha.
Ukusiyi suyu.
Ha. Önce çanta alacağız.
Ha.
Çanta alacağız, defter alacağız. Başka? Sen söyle.
Soyata.
Ben sorayım.
Hı.
Kalem kutu alacağız.
Soya.
Boya kalemleri alacağız.
Ha.
Kalem, kalem tıraşı alacağız.
Soya. Kayım kiasan.
Başka?
Paşa.
Silgi alacağız.
Çünkü arar.
Başka?
Paşa.
Beslenme çantası alacağız.
Çünkü arar.
Başka?
Paşa.
E sen söyle anneciğim, sayıyordun ya.
Bir.
Hmm. Başka? Çantanın içine ne koyacağız? Defter alacağız.
Tintan ay.
Bir sürü defter alacağız.
Bir tintan ay.
Evet.
Evet.
Başka?
Paşa.
Cetvel alacağız.
Sesi ay.
Makas alacağız.
Paşa ay.
Başka?
Paşa.
Renkli renkli boyalar.
İki boyayar.
Evet.
Evet.
Okula başlayacak benim oğlum, değil mi büyüyünce? Hı?
Aa, ben böyleydim.
Arkadaşları al, arkadaşları olacak.
Hı.
Değil mi?
Aa.
Sen arkadaşlarınla çok eğlenceli zamanlar mı geçireceksin annem?
Aa, suya bir gel.
Evet, akşam olduğunda geri geleceğim. Bıraksana anneciğim onu. Ne işi var onun elinde senin onun?
Aa, bak. Gibi partik ben.
Ha, başka neler alacağız anneciğim, saysana.
Bir, iki,
Ha. Başka?
Petomo.
Sabah kalkacağız, kahvaltımızı yapacağız. Değil mi? Giyineceğiz, okula gideceğiz. Bir sürü arkadaşları olacak oğlumun, öğretmenleri olacak.
Mana
Öğretmenlerine çok saygılı davranacak.
binonu dur.
Evet, senin yanında duracak öğretmenlerin. Seni çok sevecek.
Aa, sen binonu dur.
Heh. Ben senin yanında mı durayım?
Ha?
Ben senin yanında duramam anneciğim. Öğretmenlerin var ya.
Ha?
Öğretmenlerin olacak yanında, arkadaşların olacak bir sürü.
Tatil ben.
Çok eğlenceli zamanlar geçireceğiniz.
Bim bim bim.
Evet.
Soya tatil. İka ben.
<laughs> Ne alaka tatil şimdi?
Aa bak.
Ha.
Uku it. Soya üçü kişiyi ben.
Evet.
Soya buraya gel.
Sonra buraya geleceğiz. Okul bitecek.
Soya.
Değil mi? Sonra eve gelecek benim oğlum.
Aa tatil.
Babası getirecek.
Tatil. Soya gider tatil.
Tamam.
Soya.